Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber karanlıkta yanan LED devresi yapacağız. Ve bu karanlıkta yanabilen LED devremiz ayarlanabilir olacak. Yani buradan ayarını yapınca buraya ışık verme miktarını ayarlayacak. Devre elemanlarımız olarak bir adet 100K'lık pot, 1K'lık direnç, bir adet LDR, bir adet BC237 ve bir adet de LED. Hemen yapımına geçelim. Evet, ben de üçüncü el olmadığı için şöyle bir şey yaptım. Burada LED'imiz var. LED'imizin artı bacağı ve eksi bacağı. LED'imizin artı bacağına 1K'lık direncimiz. Bunu buraya lehimliyoruz. Çok zorluk çekiyoruz yani lehim makinenin de ucu yok. Direncimizin diğer ucuna potumuzu bağlayacağız şimdi. Onun yapılışını hemen göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi <laughs> mıknatıs olduğu için direkt çekiyor. Şimdi potumuzun en soldaki bacağı. Potumuzun en soldaki bacağına ama bağlamadan önce potun sağ ve orta bacağını birleştiriyorsunuz. Potumuzun en sol bacağını direncimizin diğer ucuna bağlayalım. Hemen bunu lehimleyelim. Malzemenin olmaması yaparken çok kötü bir şey. Malzeme her yerde ihtiyaç oluyor. Lehimleyemiyoruz gördüğünüz gibi. Uzun uğraşlar sonucu lehimimizi başardık. Şimdi BC237 transistörümüzün base ve emitter bacaklarının arasına LDR'mizi bağlıyoruz şu şekilde. Transistörümüzün, pardon, LED'imizin eksi bacağını transistörümüzün kolektör bacağına bağlıyoruz. Bağlayalım hemen. Evet. Gördüğünüz gibi bu şekilde bağlantımızı yaptık. Şimdi transistörün base bacağına denk gelecek şekilde potumuzun şu iki tane bacak birleştirmiş ya, orta ve sağ bacağı birleştirmiştik. Bu birleştirdiğimiz bacakları LDR'mizin ve transistörümüzün base'inin olduğu kısma lehimliyoruz. Lehimleyebilirsek.
Uzun uğraşlar sonucu buraya da bir lehim attık. Devremizi size şöyle göstereyim. Şimdi LED'imizin bir dakika. LED'imizin sabitlemedim ya. Sabitleyelim, evet. LED'imizin artı tarafını direncimizin bir ucuna bağlıyoruz. Direncimizin diğer ucundan çıkıp potumuzun sol bacağına giriyoruz. LED'in eksi kısmından çıkıp transistörümüzün kolektör kısmına giriyoruz. Burada potumuzun sağ ve orta bacaklarını birleştirip transistörümüzün base bacağına giriyoruz. Base bacağı ve emitter bacağı arasında da LDR'mizi yerleştiriyoruz. Şimdi hemen devreye güç verelim. Evet. Devremize eksimizi buradan verdik. Emitter bacağından. Transistörümüzün emitter bacağından eksimizi verdik. Artı kablomuzu direnç ile potumuzun arasındaki yere, yani potun en sol bacağında artımızı veriyoruz. Kabloyu bir tane bağlayalım düzgünce. Evet, şimdilik Allah Allah. Bağlayamadık mı? Ha. Devre 12 voltla çalışıyor arkadaşlar. Ha. Kablo sıkıntılıymış. Şu kabloyu düzelttik. Evet. Şimdi buradaki potumuzdan ışığın ayarlamasını yapacağız. Işık şu an için bir ayar hareketi göstermez bize. Çok küçük, çok küçük bir yansımayla. Evet, bakın mesela şimdi oldu. Çok küçük bir yansımayla şey. Şu an LDR'miz karanlık algılıyor gördüğünüz gibi. Ve ışığımızı yakıyor. Hemen LDR'mizin üstüne bir ışık tutalım ve sonucu izleyelim. Evet, şimdi LDR'mizin üzerine ışığımızı tutalım. Gördüğünüz gibi lambamız söndü. Işığımızı kapatalım. Bakın ışık yandı. Açıyoruz. Söndü. Kapatalım. Yandı. Açtık. Söndü. Devremiz bu şekilde çalışıyor. Siz şuradan istediğiniz gibi ışığın yanıp sönme hızını ayarlayabilirsiniz. Bakın mesela burayı yükseltelim. Yükselttim ve ışığa karşı daha hassas oldu. Gördüğünüz gibi LDR'mizin üzerini kapatınca devremiz çalışıyor. Evet, bugünlük bu kadardı. Görüşmek üzere. Devreyi son bir kez daha göstereyim şu şekilde. Eksi kutbumuz bura, artı kutbumuz bura. Hayırlı günler. Yapan arkadaşlara kolay gelsin.